La yavaş! La hani bu takımın santraforu kaleyi topa tutacaktı he? Adam maç boyunca yerinde kımıldamadı, şimdi de deli gibi koşay. Bu nasıl iş arkadaş?
Vallahi ben de anlamadım başkanım. Halbuki ben ona at iğnesi yapmıştım.
Ne yaptın, ne yaptın? La adama atlara yapılan iğneden mi yaptın?
Atları yapılan iğneden yaptım başkanım. Dört nala koşsun diye.
İyi bok yedin.
Demek ki arap atıymış, sonradan açıldı. Abi, tebrikler başkanım.
La hay senin yapacağın işin içine sıçayım.
Bana ne kızarsın başkan?
Çok konuşma, çok konuşma İdris. Bak yeminle seni var ya havu kaleye file diye gelirim, gelen giden topu koyar sana.
Hocam. Hocam Mars'ta su bulmuşlar. Bu sudan abdest almak caiz midir?
Sen ha buradan Mars'a kadar gittin de kaldı orada abdest alması. Akşam namazının abdestini alırsın orada.
Allah razı olsun hocam, çok aydınlandım.
Hocam, zamanın birinde benim dedem babama beddua etmişti. Babam da dün akşam rahmetli öldü. Şimdi benim sorum size şu olacak. Dedemin ettiği beddualar bağ geçer mi?
Yok, herkes kendi götünden sorumlu.
Haklısın.
Hocam, dünya 3 günlük değil nedir?
Cuma, cumartesi, pazar.
Allah razı olsun hocam.
Ha bunu yapın. Kes ne bagaj, kes.
Ümmiye! Ümmiye!
Ne oldu?
Halamın yatağını aç. Yol yorgunu yatsın.
Çay içiyorum ben. Öyle tavuk gibi erkenden de yatmam. Hem daha kek yiyeceğim.
Tövbe tövbe.
Halacığım ben yatayım o zaman. İyi geceler. Öptüm seni.
İyi geceler.
Hadi.
Ahmet nereye? Ben bu karıyla yalnız mı kalacağım?
Hiç sizinle uğraşamam Ümmiye. Koyun ortaya bir mumuşi, romantik romantik yiyin birbirinizi. Sadece halamın araziler için imza atacağı eline bir şey olmasın yeter. Yanağında un var kız.
Gel Ahmet. Ay gel dit. Hadi. Sıkımı peki niye?